Bu videoda sizlere Unity'de parçacık sisteminin detaylarından ve akışkan tasarımından bahsedeceğim. Parçacık sistemi efektler oluşturmamızı sağlar. Bu sistem ile ateş, duman, buhar, havai fişek gibi efektler yapılabilir. Öncelikle sahneye Particle System ekleyelim. Hiyerarşiye sağ tıklayıp Effects altındaki Particle System'i seçiyoruz. Oluşturulan nesne bir merkez noktadan parçacıklar üretmeye başlıyor. Buradaki menüden durdurup başlatabiliriz, ayrıca sınırları görebilmek için Show Bounds'ı açabiliriz. Şimdi parçacık sisteminin ayarlarına göz atalım. Parçacık nesnesine tıkladığımızda sağ tarafta bir pencere açılıyor. Bu pencerede parçacıkların ayarlarını yapabileceğimiz onlarca seçenek bulunmakta, ilk sırada Duration var. Duration parçacıkların üretilme süresini belirler. Döngüyü kapatıp oynattığımızda beş saniye sonunda parçacık üretiminin bittiğini görüyoruz. Looping ise sürekli olarak tekrar etmesini sağlıyor. Preform seçilir ise döngü bir tur döndükten sonraki halinde efekt başlamış oluyor. Başlangıç gecikmesinde ise parçacıkların başlamadan önceki gecikmesini ayarlayabiliyoruz. Start Lifetime ile parçacıklar belirtilen süre sonunda yok edilir. Start Speed ile parçacıkların başlangıçtaki hızını ayarlayabiliriz. Start Size ile parçacıkların boyutunu arttırıp azaltabiliriz. üç D Start Size ile üç boyuta göre de parçacıkların boyutu ayarlanabiliyor. Start Rotation ve Flip Rotation ile parçacıkların açısını ayarlayabiliyoruz. Flip Rotation sıfır ve bir olarak çalışmakta ve Start Rotation'ı tersine veya normal haline çevirmekte. Start Color ile de parçacıkların rengini değiştirebilirsiniz. Gravity Modifier ile burada parçacıklara yerçekimi etkisi verebiliyoruz. Gördüğünüz üzere değiştirdiğimiz zaman parçacıkların kaynaktan çıktıktan sonra aşağı doğru hareket etmekte. Eğer eksi değerler verirsek de yukarı yönlü hareketi gözlemleyebiliriz. Simulation Space Local modda ise parçacıklar kaynağı takip edecektir. World olarak belirlediğimizde ise parçacıklar kaynaktan çıktıktan sonra bağımsız olarak hareket edebiliyor.
Simulation Speed ile simülasyondaki zamanı hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Play on Awake seçili ise efekt oyun başladığında otomatik olarak başlayacaktır. Önemli bir seçenek olan maksimum parçacık sayısı ile aynı sahnede kaç adet parçacık üretileceğini seçebiliyoruz. Auto Random Seed seçilir ise efektin her başlamasında farklı görünmesini sağlar. Örneğin bir meşale efektiniz var ve her oyun başladığında aynı şekilde yanmasını değil de farklı şekilde yanmasını istiyorsanız bu ayarı seçebilirsiniz. Stop Action ile efekt bitiminde çalıştırılacak fonksiyon tanımlaması yapabiliriz. Emission sekmesine geldiğimizde bir saniyede kaç tane parçacık üretileceğini seçiyoruz. Burst kısmında ise tek seferde kaç adet parçacık üretileceğini seçebiliriz. Burada beş saniyede bir otuz parçacık üretileceğini seçiyoruz. Ayrıca parçacığın üretilme olasılığını da belirtebiliriz. Shape sekmesinde parçacıkların dağılma şeklini ayarlıyoruz. Varsayılan olarak koni şeklinde yayılan parçacıkların farklı şekillerde yayılmasını seçebiliyoruz. Koninin açısını ve hacmini belirleyebiliyoruz. Emit from ile parçacıkların koninin tabanından mı yoksa içerisinden mi oluşturulacağını belirtebiliyoruz. Şekil olarak mesh seçtiğimizde assetlere göre bir şekilde belirleyebilmekteyiz. Velocity over Lifetime ile X, Y, Z eksenlerine göre parçacıkların hızını belirtebiliyoruz. İster linear istersek de orbital hareketler yapmasını sağlayabiliyoruz. Speed Modifier ile parçacık hızını belirli bir katsayıyla arttırabiliyoruz. Limit Velocity over Lifetime kısmı ise parçacıkların hızlarının, yaşam döngüsü boyunca nasıl azalacağının belirlendiği alandır. Dampen ile parçacıklara uygulanacak sürtünme kuvveti belirtilir.
Boyut ve hızına göre farklı sürtünme kuvveti uygulanması için aşağıdaki iki seçeneği işaretleyebilirsiniz. Inherit Velocity kısmı, parçacık hızlarının ana objenin hızına nasıl tepki vereceğinin belirlendiği kısımdır. Örneğin bir uçak objesine bir parçacık efekti eklediniz, uçak hızlandıktan sonra kanatlarından çıkan iz efektinin kendi hızına mı yoksa uçak hızına göre mi şekilleneceğini belirleyebilmeniz için kullanabilirsiniz. Force over Lifetime ise parçacıklara ekstra bir kuvvet belirlemek için kullanılan modüldür. Örneğin rüzgarlı bir havada parçacıkların hangi eksende nasıl bir değişiklik göstereceğini belirtebilirsiniz. Color over Lifetime modülü ile bir parçacığın yaşam süresi boyunca renklerinin nasıl değişeceğini belirleyebiliriz. Aynı şekilde Color by Speed ile parçacıkların hızına göre renklerinin değişimini belirleyebiliriz. Size over Lifetime ve Size by Speed de üstteki seçenekler gibi yaşam süresi ve hızına göre boyut değişimlerinin ayarlanabildiği kısımlardır. Burada Curve seçeneği ile parçacıkların yaşam süresi boyunca önce büyüyüp sonra küçülmesi için bu şekilde ayar yapabilirsiniz. Rotation seçenekleri ile de parçacıkların yönlerinin değişimlerini ayarlayabiliriz. Noise modülü ile parçacıklara türbülans eklenebilmektedir. Örnek olarak bir yangında saçılan közlerin hareketlerini ya da bir hortumun içinde kalanların havada dönmesini düşünebilirsiniz. Texture Sheet Animation modülü, animasyon kareleri gibi ayrı alt görüntüler oluşturmamızı sağlar. Renderer kısmından ise material'ı ekleyerek daha güzel efektler oluşturabilirsiniz. Son olarak, birden fazla material kullanarak bu şekilde detaylı ve güzel efektleri Particle System ile oluşturabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.